Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar o çok beğenmiş olduğunuz seri Top Lane A D C serisini tekrar hayata geçiriyoruz. Deneme serisinden sonra yeni bir farklı seriyle karşınızdayım. Karşımızda kim var? Karşımızda Cho'Gath var arkadaşlar. Nispeten zor bir matchup. Ama Q'suna kafa atmazsak her şekilde bu çocuğu patates ediyoruz. O yüzden bizim için çok böyle bir sorun yaratacak bir char değil bence. Hoş geldin. Menzil ne kadar bunun ya? Küçük bir şey şu an. İlerleyen oyunda da hiper taşıyıcı adı altında bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Her yaklaştığında ben bu çocuğu biraz biraz dürtmem gerekiyor. Takdir edersiniz ki. Az biraz kasarsa zaten tüm oyunumuzu domine eder. Yaklaştığın anda seni lal ederim, haberin olsun. Q'la alabiliyorsan al. Aksi takdirde seni yaklaştırmayacağım.
Raporum bile var.
Adamın sadece bir E'si ve Q'su bu kadar fazla vurması bence birazcık anormal.
Kız kardeşimi gör.
Çünkü daha itemi yok, mitemi yok. Sıkıntı yok. Bizim için hiç sıkıntı yok. Ama hayaletle girsem bir tık daha iyi olabilir miydi diye düşünüyorum. Şuraya bir totem. Geliyorum.
Korkma canım.
Öz
Hiç acımayacak.
Tamam. Hasarını gayet iyi yedi. Potunu kullanmış. Şimdi kullandı. O arabayı aldırmayacağım falan ama ben her türlü alırım o arabayı.
Sana kızım.
Bir daha da artık öyle oynayacağını pek sanmıyorum. Işınlanı var. Işınlan atacak dümdüz. Şu koridoru itersem ışınlanı öyle atarsa çok daha iyi olur.
O tam bir ezik.
Çünkü gold'a çok ihtiyacım var.
Hazır ağlamaya.
Tamamdır. Arkadaşlar her videoda söylüyorum ama bu videoda da söyleyeyim dedim.
İyi bakalım dinledin mi?
Yeni yeni güzel seriler gelecek.
Doğru cevap. Hayır.
Onları kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arabayı evet bu sefer alamadık.
Ah ona bir kafa atsaydın var ya kankacığım. Ah bir atsaydın bak neler oluyordu o zaman. Yok, biliyordum. Senin burada olduğunu biliyorum. Onu nasıl yemedi? Mesela. Onu nasıl yememiş olabilir?
Hayır.
Ah Cho'Gath ah.
Az çok parçalara.
Ah. Birazdan senin var ya kafana kafana vuracağım, merak etme. O Q'ları tutturamadığın zaman kafana kafana vuracağım senin. Asırlık sopa alıyorsun herhalde. Değil mi Cho'Gath? Değil mi canım? Güle güle. Bir daha da artık saçma sapan oynamaz bize karşı. Karşısında Kalas var arkadaşlar, Kalas. Bir tane de plate alsam nasıl olur? Hatta iki tane de alabilirim.
Bugün ne gerek var?
Şunu alalım. Şimcik. Kraken alıyorum arkadaşlar. Kraken'le başladım. Dümdüz çizmeyi bitireceğim bu arada bu adama karşı. O Q'larından kaçmak için çünkü. Şimdi buraya bir S S atıldı. Rakibin burada olmasına karşın ama burada değil. Gayet iyi. Şuraya bir totem. Senin pembeni bir alalım. Geliyorum, geliyorum.
Ne olabilir ki?
Bas artık şu E'ye. Merhaba. Sen zaten öldün.
Görüşürüz.
Nasıl kaçtı o? W'su kaç saniyede bir dönüyor onun? Doğru, flash da kaçtı bizden. W ile kaçmış olsaydı diyecektim evet. Cho'Gath tam bilmiyor gibi.
Karışma bir şey söyleyeceğim.
Ama iyi oynuyor. Hani fırsatı olsa oyunu taşıyacak kadar biliyor yani. Şu plate'i alırsam güzel olur mesela. Almam lazım. Tamam. Sadece can şu an bu adam.
Az önce planladım.
Tamamdır.
Nasılsa bir gün ölecek.
Evet, şimdi ultisini kullandı. Tamam. Şimdi şurayı ittirip bu adamı hala darlamaya devam etmem gerekiyor. Çünkü bir imkan alırsa, hani bu hasar yemeden durursa zaten sıkıntı bizim için o zaman başlıyor. Bir dahaki böyle kule altına dalışımda bu adamı öldürürüm. Nidalee buraya geliyor. Yardım istedi büyük ihtimal. Gelsin. Ultisi yok bu elemanın.
Üç.
Bir gözüm haritada. Hoş geldin.
Arkadaşlar şimdi chat'e bakarsanız Ezreal'ı S S'liyorum. Çünkü oyun başlamadan bu eleman gelmiş bana bakmış ve demiş ki bütün maçları troll. Ve şu anki haline bakın.
Gerçekten çok iyi.
Yani saçma saçma sadece chat atmaktan başka işe yaramıyor. Şu an lane freezeleyeceğim. Şu an büyük ihtimal bu karşımızdaki eleman çivili zırh alıyor.
Şimdi kemer takıyorum. Ben
Beni kesmeyeceksin değil mi? Gerçekten beni keseceksin mi sen? Bir tane plate alsam ve base dönsem item bitiyor.
evet tabii.
Evet. Bazı şeylere. Cho'Gath orada mı? Cho'Gath orada. Kulesini bile alabilirim.
Gel sana tüfeğimden bir kurşun dökelim.
Bir plate daha alacağım. Hala orada mı? Evet, hala orada. Kuleyi almaya çalışıyor sanırım. Kuleyi alırız. Ölümüne vuracağım şimdi kuleye.
Kardeşimi götür.
Şimdi şurada bekleyelim de. Yani bu eleman nasıl bir anda bu hale geldi? Cana bakın.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Beni kesmeyeceksin değil mi? Hasar da yemiyor ki. İtemimiz yok.
Son bir isteğin var mı? Ha, vazgeçtim.
Şurada bir yerde base'imizi atabiliriz. Ya da bekleyeceğim arkadaşlar. Direkt ebedinin parçasını alacağım. Yani tek kılıcını alacağım. Bu gelen dalgayı da iteceğim. Bu çocuk ne zaman buradan ayrılırsa ben de o zaman ayrılacağım.
Bir ezik, hep hazır alamana.
Ya da Dominik alabilirim bir anda. Ne diyorsunuz? Dominik de mantıklı bence. Tamam.
Bir dakika düşünüyorum.
İttir kanka lane'e.
Tamam, bitti gidelim. İyi bakalım dinledin mi? Doğru cevap. Hayır.
Yani yetmiş yetmiş hasar yiyor arkadaşlar. Adamın bir çizmesi var o kadar. Zırh olarak.
Yok acı yapabilirim.
Yok, kesemezsin. Dümdüz atacağım flash'ı valla. Hiç uğraşmayacağım. Artık gidip base atabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu bizi salmayacak belli ki. Ulti sallasam mı diye düşünüyorum. O minyonları toplamak için. Şimdi flash'ı yok. Lane'de kalabilirim. Tamam. Şimdi base dönebilirim işte. Mid'e gidiyorum arkadaşlar. Şu elemana bir bir şeyler yap yapalım. Savaşalım falan filan. Gel bakalım.
Gayet iyi. Asistimizi de aldık. Kime tuttu? Nerede bu? Burada. Kulesini de alabiliriz diyecektim. Kulesini zaten almışız. Şu şurada kalsın. Şuna yanlışlıkla bir canla falan basarız biz. Bizde öyle bir şans var çünkü. Kankacım dal. Dalabilirsin. Keşke dalsaydı. Canı da varmış. Yani bir anda tek yemezdi bence. Kusura bakma, gelmiyorum. Orada devam etsem. Ben gideyim Shaco'ya yardım edeyim. Öldü o. W çünkü tam ortaya attı. Şu tapa çıkalım. Tapa gel. Tamam. Nasıl Shaco'da kaldı ya o? Ne oldu? E bastı sadece. Neyse bir şey olmaz. Biz şurayı bir ittirelim en iyisi. Şu mide tekrar bir gidip bir orada bir savaşalım. Geldim. Çok yapılması gereken bir savaş mıydı bilmiyorum. Bence yapmasak da olurdu. Tamam. Ölmen lazım ya. Nasıl ölmedin sen? Hadi bir tane daha. Tamam. Başka kim? Geldim. Güle güle. İtemimiz bitiyor. Ama ebediyi bitirmeyeceğim. Direkt Domini'ye gireceğim arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey yapacağız. Gayet iyi. Şimdi birazcık şuna vuralım. Hatta bunu alabiliriz. Bakalım. Yok. Alamazmışız. Biz şuradan birazcık damlayalım. Yani kaçalım. Bakalım. Tamam, oraya da hiç çıkmayalım arkadaşlar. Biz bildiğimiz yoldan şaşmayalım. Direkt Doran'ın kılıcını satalım. Şurada fight kopuyor yine. Oradaki canı görseydim basabilirdim ultiyi. Geliyorum, geliyorum. Bayağı bir troll yaptı orayı. Tamam. Yat kanka artık. Şunu da çıkartalım. Gayet iyi. Artık F F yolu göründü rakibe. Hop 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 hop. Gayet iyi. Şimdi kafayı buraya atmasın. Kafayı buraya atmasın. Biz burayı bir ittirelim çıtırından.
F F niye verilmiyor rakipte? Şurayı ittirsin. Tapı alalım sonra. Gelsinler, gelsinler, gelsinler. Cho'Gath tapı istiyor. Bizimkiler Atakan alıyor. Cho'Gath'i çıkartabilirsem güzel olur ya. Ya da hiç denemeyelim arkadaşlar. Alsın kulesini, alacaksa alsın. Evet, zaten tahribi var. Şurada beni bekliyor. Bilmiyormuş gibi yapıp hop. E, nerede bu? O zaman burada.
Hep hazır ağlamaya.
Şurada. Nerede lan bu? Midde. Tabii ya. Midde. Geliyorum oraya. Aslında base dönüp öyle gidelim arkadaşlar. Hatta şurayı da bir tur ittirelim. Uzaktan ulti desteği sağlarız. Burayı itmeye devam. Sonra bir tane ulti. Orada biri ölürse çok güzel olacak. Ulan. Ah be. Orada bir pasif çalışsa benim. Hadi birini alın artık. Ben bitiririm buradan savaşırlarsa. Oo, bir dakika. Merhaba. Tamam. Bitiririz. Biz tek başımıza da bitiririz. Thresh'i de tek başımıza tutarız diye düşünüyorum. Yani bir zahmet tutalım. Ne yapıyorsun? Oh shit. Aslında dodge'layacaktım. Hani bu sağa gidip sol falan filan Inter Milan arkadaşlar. Orada yapacağımız hiçbir şey yoktu maalesef. Arkadaşlar daha biz canlanmadan oyun resmen bitmiş. üç kişiyi çıkardılar ama dalacaklar, gidecekler, bitirecekler falan sandım. Tamam, devam. Gidelim Baron'a. Hop, hop, hop. Keşke şu pasifimiz böyle on saniyede bir çalışsa arkadaşlar. Ne kadar saçma bir şey olurduk değil mi? Böyle adam bizi kovalamaya çalışıyor falan ya da kaçmaya çalışıyor. Bir anda lal ediyoruz adamı. Bakayım. Oo, ben de bir tane sallayayım hadi. Al. Belki bir tane kill çıkar. Yok, çıkmaz. Niye çıksın? Gayet iyi. Şu tapa çıkıp şu itemi bitirelim bir.
Vurma Jinx diyor tabii ki.
Şunu şöyle alalım. Tapa kim gelecek? Oynat bakalım. Gelmesinler ya tapa. Geliyorlar arkadaşlar. Thresh'in o haritadan tıklayışını gördüm yani. O yüzden hiç denemeyelim biz oraya. Tamam, sadece Jhin orada.
Hiç acımayacak.
Ben Jhin'i bir öldürmeye bir gideyim. Ne haber Jhin? Ha, hız kazandın. Peki biz hemen burada bir base atalım o zaman. Artık bizim yerimizi biliyorlar çünkü. Geliyorum. Geliyorum. Of, yalnız ben ilk defa böyle güzel bir kill çaldım. Mid'den artık ittirmemiz lazım.
Ne gerek var?
Toplanmamız lazım. Baronumuz falan var hani. Ah, onu bir yeseydi var. Tek başıma bile çıkartırdım onu. Öldü bu çocuk da. Yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videonun da sonuna geldik zaten artık. O zaman her zamanki gibi ne diyoruz? Önce bir dakika, bir dakika. Onu diyeceğiz. Bir saniye, bir saniye dur. Evet. G G V P.
Kırılan bu yazar yılmadı.